Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ghost of Sparta oynayacağız. Arkadaşlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Yani e, yorumlara yazın. Bende Chains of Olympus da var. Size e, yarın belki çekerim. Yarın belki. Şimdi Ghost of Sparta oynayacağım. E, çünkü bayağıdır video atamıyorum ya. Ya ne güzel atayım diyorum. Atamıyorum ya. Sinir oluyorum. Warning. Ben neredeydim ha? Burada mıydım? Şurada mıydım ben ya? Ben arkadaşlar ben neredeydim? Şu ne şu ne? Şimdi bunu bu değil. Bu kolayı kardeşim herhalde oynadı. Kardeşim, ha evet kardeşimi açmıştım. Şu herhalde şuydu benimki. Full mıydı? Şimdi normal. Bu bu. Bu. Burası mıydı? Evet herhalde burasıydı. Ben zaten kaydetmişim be. Arkadaşlar Ghost of Sparta oynuyorum. İsterseniz yarın Chinese çekelim. Chains of Olympus çekelim. Şimdi buradan Aa dur sandığı almadık. Ha sandık. Neyse zaten. Ha şu sandık şeyi şu açan şu herhalde. Bu mu? Nereden geliyor?
Ha arkadaşlar. Burada ikisini de çekeceğiz herhalde. Birini çektik, öbürünü de çekeceğiz. Bunu da çekince ne oluyor? Evet, kapıyı böyle açacağız. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunda çok yeteneksizim ya. Lan. Hoppa, ver müziği baba, başladık olamaz. Şöyle. Lan ne ara dört dakika oldu lan çekeli? Ha. Ha ben burada değildim ya. Arkadaşlar ben burada değildim. Yok lan. Çok ilerlemişim. Ben burada değildim. Ya arkadaşlar pardon, özür dilerim. Ama bu ben değilim ya. Bu ben değildim. Ya bu değildi ya. Yanlış yere ben buradaydım. Ha işte ben buradaydım. Arkadaşlar özür dilerim, yanlış yere oynadım. Arkadaşlar bu arada o kadar video çekiyorum, çekiyorum da izlenme sayısı gene iyi de yorum şey like atma birazcık like abone olmuyorsunuz. O zaman şey kötü oluyor. Yani beni takip edenleri ben de takip ederim arkadaş. Buradaydım ben. Şöyle yapınca daha hızlı gidiyor bak. Arkadaşlar bura patlayacak. Hemen hızlı olmamız lazım. Aslında arkadaşlar dolu da bende böyle şey. Aa. Hocam çok hızlı. Ses kesikti birazcık.
Nınırının, nınırının, nınırının. Volcano Kore. Aha lan ya. Ulan. Arkadaşlar biliyordum da söylemek istemedim. Şimdi belki bilmeyenler vardır. Zaten oyunun hepsini neredeyse söyledim ama. Geldi bizimki. Senin ünlü alırım. Gel bakalım. Hoppa. Bir daha. Ne ne ne. Uber. Burada şey mi yapıyorduk? Hoppa. Böyle ağzına yersin lan. Böyle ağzına yersin. Ne oldu lan? Ha? Ha? Ne oldu? Korkak. Aa şey geliyor lan. Patlayacak oğlum, kaçmamız lazım. Hızlı ilerleyelim birazcık. Lan. Evet. Hadi. Olmaz. Hı. Atladım. Hadi Kratos. Düşeceksin. Olamaz. Olamaz. Gidiyor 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 gidiyor. Hadi. Lan. Ya oğlum. Ben böyle nasıl çıkayım?
Ya atladım ya. Dur. Ya ben oraya atlamak istemiyordum arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu arada yani bilmeyenler için orada şey oluyordu. Orada volkanlar patlıyordu. Kratos şehire at düşüyordu. Hani orada bakın. Oluyor diyor. Onunla, o da öldürelim. Arkadaşlar yarın Chains of Olympus geliyor. Bugün seri seri çekiyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyorum herhalde. Bir Ghost of Sparta, bir Chains, bir Ghost of Sparta, bir Chains. Öyle öyle gidiyor. Chains'ı ben Play Store'dan indirmedim. E, Play Store'dan indirdim ama emülatörü Play Store'dan indirdim. Yani o gerçeğini başka bir yerden indirdim. Sonra gel, sonra benim team'e. Ben de diyorum ki bu şey nereden geliyor? O Sparta'nın kılıçları falan. O biz orada değildik ya. Biz daha şehire bile gitmemiştik. Ben diyorum ne ara gittik? Bir baktım. Şey arkadaşlar. Of. Gel lan gel. Hayırdır oğlum? Yaka yaka alırım adamın ensi ya. Lan oğlum. İlla yanmak mı istiyorsunuz ha? Yeter beni sinirlendirmeyin. Al sana.
Oğlum ben hiç yükseltmedim lan bunu. Ben de diyorum ki niye böyle hiç yükseltmemişim ya. Bir şey yok abi. Ha yetmiyor, tamam. Hadi hareket yapalım biraz ya. Ya bu gidiyor ya. Bir saniye arkadaşlar. Ya. Görüntüsü şimdi çok kötü. Oynayışı çok iyi ama görüntüsü çok kötü bakın. Bu gidiyor arada gene, dur. Görüntü kalitesi çok gidiyor ya. Ha şimdi gene geliyor bak. Ha canımız arttı. Gelin bakalım siz. Lan oğlum bak. Lan yeter lan. Lan yeter. Hayret bir şey ya. Oğlum. Arkadaşlar yarın Chinese geliyor. Şimdi arkadaşlar bana göre ikisi de çok güzel. Ama boss olarak e, Ghost of Sparta'da çok boss var. Şey ama o God of War'ların en çok boss'u God of War üçte vardır. Hades, Poseidon, Helios. Hepsi var yani. Yani bütün mitoloji şey, bir tek şey yok. Ares. Onu da öldürdü. O da vardı. O öldü. Sonra Sonra çok yani çok kişi var. Şimdi arkadaşlar PlayStation yani God of War üçü bilmeyenler var. Söylüyorum karakterleri. Ee, ilk başta kim vardı? Poseidon var. Hades var. Helios var. Hermes var. Herkül var. Kronos var. Titan onunla dövüşüyor. Sonra bir tane Akrep geliyor sonra. Ay Hephaistos da vardı. Hephaistos öyle şey dövüşmüyor ama. Sadece böyle yuvarlak muvarlak bir şey kare. Öyle dövüşüyor. Yani sadece bir de iki üç kere basıyorsun onda. Size göre en iyi God of War hangisidir? Sizce? Yani God of War bir mi, iki mi, üç mü, God of War dört mü, yoksa Ragnarok mu? Ya ben bunları nasıl alacağım şimdi? Şunu alırım da üsttekiler zor. Hah, böyle işte böyle yapa yapa alacağım. Başka türlü alamazsın ki bunları zaten. Dur biraz daha şöyle yap ki daha iyi ateş yaparsın. Sevmiyorum burayı ya. Arkadaşlar ben buraya bir geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim. Kendi başıma tek başıma geçtim. Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Aha, doğru. Arkadaşlar burada bitireceğim şimdi. Arkadaşlar burayı pazartesi oynayacağız. Pazartesi. Athena'nın tapınağı. Sizi seviyorum arkadaşlar. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi, iyi seyirler.